Merhaba arkadaşlar, kanalıma uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Yılın ilk günündeyiz. 01.01.2026. Tarih söylemeyecektim.
<laughs> Evet, tarih söylemeyin ama bugünkü tarih önemli.
Ama olsun. Evet, bugünkü tarih önemli. Yılın ilk günündeyiz. Ve yıllar sonra yılbaşı ve biz aşırı mutluyuz. Ve yıllar sonra sanırım uzun bir aradan sonra ilk defa biz Türkiye'de bir yılbaşı. Yılbaşı sabahına kalktık, her yer kar. Bizi çok mutlu etti. Şimdi ise böyle mahallemizde yürüyüşe çıktık. Bakın, her yer bembeyaz. Müthiş bir şey var. Ortam var. Her yer mis gibi. Çok çok böyle bir yıla uyanmak çok güzel oldu bizim için. 2026 güzelliklerle geliyor diye düşünüyoruz. Beni takip etmeyi unutmayın.